Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün üç tane süper altın, üç tane otuza katla kazıyacağız. yüz seksen T L'lik kart. Bakalım kar mı diyeceğiz, zarar mı diyeceğiz? beş yüz, yüz yirmi, bin beş yüz, beş yüz, yüz yirmi, otuz. Evet, beş yüzler alta, yüz yirmiler alt alta. Bence geleceği en fazla otuz. iki milyon, o da gelmedi arkadaş. iki milyon. iki tane bin beş yüz, iki yüz yirmi, iki beş yüz. iki, iki milyon. Yüzük. Elmas. Atnalı. İlk kartımız boş. Evet, para destesi. Kolye. Atnalı. yüz yirmi lira. bin beş yüz, yüz yirmi, yüz yirmi, otuz, beş bin, beş bin, iki milyon, bin beş yüz otuz. Buradan yüz yirmi lira çıktı. iki milyon, yirmi bin, beş bin, üç yüz, yirmi bin, bin beş yüz. yirmi binleri alt alta koymuşlar. bin beş yüz, iki milyon, beş bin. İkramiye yok. Atnalı, taç, yüzük. Bu kartımız da boş çıktı. otuza katlalara geçtik. kırk iki, otuz beş, sekiz, yirmi dört, on yedi, altı, yirmi beş, yirmi iki, on sekiz. Evet, on yedi var. otuz bir, kırk dokuz, on dört, kırk üç, on bir, dört, yirmi altı. otuz lira çıkmadı.
Buradan otuz T L ikramiye bulduk. En azından kendini kurtardı kartımız. Kolye, elmas, atnalı. Bonuslar boş. dört, yirmi beş, on altı, kırk bir, kırk. altı, otuz üç, kırk dört, otuz bir. Genelde kırk bir aşağıda çok çıkıyor ama. on üç, yirmi altı, on yedi, on bir, kırk üç, otuz beş, on sekiz, otuz altı. kırk bir de çıkmadı, ikramiye de çıkmadı. kırk sekiz, otuz dokuz, kırk yedi, yirmi altı ve kırk üç. yirmi üç, kırk altı, on iki, on yedi, otuz bir, on üç, otuz iki, yirmi bir, yirmi sekiz, sekiz, on altı, on dokuz. Atnalı, elmas, taç. yüz seksen T L'lik kart kazıdık. Bunlar çıkmayanlar. yüz yirmi lira buradan çıktı. otuz da buradan çıktı. yüz elli. otuz lira zarar ettik. Zararımız az yine. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.